Damla Taş'ta akşam manzaraları işte size gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, burada çok güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Kesinlikle buraya gelmediyseniz gelin. Şu an biz Damlataş'tayız. Gelmek isteyenler için söylüyorum. Damlataş'ın şu tarafta çocuklarınız varsa oynayabileceği mükemmel bir park var. Masa tenisi yeri var, futbol yeri var, voleybol yeri var. Burada da çok güzel ışıklandırmalar var. Hatta böyle kafanızı dinlemek istiyorsanız şurada salıncaklar var. Bakın şu taraflara herkes oturmuş. Arkadaşlar, burada oturup kafa dinleyebilirsiniz. Parka çocuklarınızı bırakabilirsiniz. Spor yapabilirsiniz. Hatta çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz ışıkta. Burada 2-3 kişiyseniz buradaki kafelere gelebilirsiniz. Burada çeşitli kafeler var, marketler var. Alıp orada içebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bence buraya gelin ve kafa dinleyin. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.